Solunum sisteminin yapısından eğer başlarsak, solunum sistemi hücresel solunum dediğimiz canlıların enerji üretmek için gerçekleştirdiği kimyasal süreçte eğer oksijenli solunumla A T P üretiliyorsa gerekli olan oksijenin e, vücuda alınmasını sağlayan organlardan oluşan bir sistemdir. Nefes alıp verme olayı fiziksel bir olaydır fakat hücresel solunum dediğimiz olay ise kimyasal bir olaydır. Eğer tekrar hatırlatacak olursak mesela bizler enerji üretmek için öncelikle şekerleri yani karbonhidratları oksijenle parçalayarak açığa inorganik madde olan karbondioksit, su, enerji ve ısı çıkarıyoruz. İşte bu enerjinin üretilebilmesi için gerekli olan oksijeni alan organa solunum organı diyoruz. Bu olay hücresel solunum olayıdır. Amaç enerji üretilmesidir. Dolayısıyla bu olay kimyasal bir reaksiyonken normalde soluk alıp verme olayı ise fiziksel bir olaydır diyoruz. Canlılardaki solunum sisteminin amacı eğer tekrar edecek olursak hücresel solunum için gerekli olan oksijenin alınmasını sağlamaktır. Karbondioksitin ise vücuttan uzaklaştırılmasıdır. Canlılardaki gaz alışverişini ikiye ayırıyoruz. Öncelikle bunlardan bir tanesi dış solunum ve diğeri iç solunum diyoruz. Dış solunum çevre ile solunum organı arasında gerçekleşen solunumdur. Gerekli olan oksijenin atmosferden alınarak karbondioksitin vücuttan uzaklaştırılıp verilmesi olayıdır. Özellikle şunu unutmamalısınız. Solunum gazları dediğimiz oksijen ve karbondioksit gazları solunum yüzeylerinden difüzyonla geçer. Eğer tekrar hatırlatacak olursak difüzyon küçük moleküllerin çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru enerji harcanmadan geçişi olayıdır. Dolayısıyla solunum gazları dediğimiz oksijen ve karbondioksit gazları da solunum organı yüzeyinden difüzyonla geçiş yapar. İç solunum dediğimiz ise taşıma sıvısı diye ifade edilen burada aslında bizdeki kandır. Dolayısıyla kan ile hücreler arasındaki oksijen karbondioksit gazlarının değiş tokuşunun yapılması olayı ise iç